Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mami. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar son, yani ikincisinin son adasına gideceğiz. Ama ondan önce bir seviye daha atlamam gerek budayla. Evet. Arkadaşlar dün Sharkman Karate'yi aldık. Hatta onun videosunu da çekmiştim ben. İyi butonunda gözükür mü bilmiyorum ama işte arkadaşlar ben birazcık fazla kaçırdım herhalde. Yani gittim deli gibi bunu kasmak için arkadaşlar Sharkman Karate'yi. <laughs> Yanlışlıkla arkadaşlar 1424 levele ulaşmışım. Okul olmasına rağmen becerdim yani bir şekilde. Ve inanamayacaksınız ama şu anda kolum hayvan gibi ağrıyor arkadaşlar. Boss buradaymış. Kolum hayvan gibi ağrıyor. Ona rağmen size video çekmekle uğraşıyorum. Bir like'ınızı alırım. <laughs> Neyse. O zaman arkadaşlar buranın son boss'unu keselim. Hadi bismillah. Haydi bakalım. Nerede? Ve evet, son kez dondurdu benim. Evet. Anahtar çıktı içinden. Kütüphane anahtarı. Neyse, önemli değil. O zaman beyler. Canlar, baylar. Artık tadımızda melemiz 2000 olduğu için azıcık canımıza verelim. Çünkü üçüncüsü de çok yaratık var. 900 metre. Ne bileyim. Bir kafeye ışınlanalım. Meyve mi açsak acaba? Bir dakika dostlar. Evet dostlar, geldim. Şimdi bir meyve açalım ilk önce o zaman. <coughs> Hemen bakalım ne geldi. Sand. Yani kötü. Story atamıyorum. Ne yapalım? Garibana verelim. Lan bana niye geldi bu? Bırak. Trade dedi. Kanık. Ama sende de her şey varmış yani. <laughs> Ne yapayım ben? Neyse o zaman gidelim dostlar. Yeni adamıza. Hemen dönüşelim.
Bir şey diyeceğim. Biz aynı yere mi denk geldik lan? Bir dakika, ben hala Ice Castle'da mıyım? Bismillah. Oh. Kanka ciddi misin? Ice Castle'la aynı yol değil mi bura? Ha yok, aynen aynen. Tamam tamam kanka ya. Üf, karıştırdım ben. Hadi devam ki. C dedi. Bismillah demedi. Bu arada bu iki özelliğini arkadaşlar ben çok sevdim. Son özelliğini çok merak ettim. Büyük deniz mızrağı. Bilemiyorum artık. Çok hatta az kaldı zaten açılmasına. Bir de bu Sharkman Karate'nin neden bilmiyorum. Özellikleri hemencecik açılıyor. Aynı şey Rengoku'da da dahil. Ama Rengoku'nun animasyonu falan çok güzel arkadaşlar ya. Yani bunu Jojo da kullanıyordu arkadaşlar. Ben kolsuz olduğum için çok kullanamam. Evet. Bismillah. Geldik unutulmuş adaya. Keseceğimiz NPC'ler herhalde bunlar. Bakalım. Bunun çok seri vuruyorlar. Aa, bunlarda da Sharkman Karate var. Bunlar çok sıkıntı kanka ya. Neyse. Sea3'e geçmemize çok az kaldı arkadaşlar. Sizinle beraber şöyle sağlam bir 450 level yapalım. Ondan sonra zaten ben videoyu atarım herhalde. <laughs> Herhalde. Aa, bunlar niye beni itip duruyor? Oğlum bak. Sizde varsa bende de var. Adam olacaksınız. Ha, değil de onlar çok... Arkadaki müzik çok korkutucu arkadaşlar. Ne diyeyim ya?
Bu arada arkadaşlar belki sizinle 300 1450 lvl olmayabilirim arkadaşlar. Çünkü zaten benim max sınırım 20 dakika arkadaşlar. Yani 20 dakikadan sonra videoyu kapatırım. Hatta sizinle 19. dakikada bir şey yapalım. Ne yapalım? Bir tane arkadaşlar şu boss var ya, Dragon Trident düşüren. Ondan bir tane keselim. Belki Dragon Trident düşer. Bilemeyiz. Ben defansa çok fazla vermek istiyorum. Çünkü buralar beni çok korkuttu. Ne bileyim. Şimdi yorumlarda bana ağladı filan demeyin. <laughs> Ama kesin diyeceğiniz ya. Üf. <laughs> Yine ben ortada cacık gibi kalacağım yani. Neyse önemli değil. Sizden değerli değil. Hoppala. Oğlum çok güzelmiş lan bu dövüş stili. Var ya bilsem yemin ediyorum önceden alırdım abi. Videolarda falan görüyordum ama yani ne bileyim canlı görünce böyle daha iç açıcı bir şekilde. Baksanıza şuna. Oha. 12'li su malikanesi. Dövüş stilinin en büyük avantajı da arkadaşlar çok hızlı böyle tık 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 vurabilmesi. Ne bileyim. Mystic Droplet mi? Bu ne işe yarıyor? Bakalım. Bu arada benim çok fazla aksesuarım var ya. Oha. Oğlum görüntüsü çok güzelmiş lan. Bir şey diyeyim mi? Çok güzelmiş abi bu item. Neyse. Sorun değil. Ama bunlar bayağı bir sıkıntı da ya. Neyse. Başaracağız, başaracağız. Ama o değil de bakın şu düşmanlar da çok güzel gözüküyor ya. Kanatları filan. Bu arada arkadaşlar bana istediğiniz gibi hediye atabilirsiniz yani. Mutlu olursanız atın ama. Yani ne bileyim sırf öyle beni etkilemek için filan falan atmayın. Gerek yok. Yani varsa elinizde sıkıcı eşya sorun değil. Ama mesela çok değerli bir fruit atarsanız ben bunu kabul etmem dayı. Ben bunu kabul etmem.
Yani kabul zaten etmem arkadaşlar. Çünkü bana göre ayıptır. <laughs> Şimdi bana göre ayıptır dayı bu. Arkadaşlar bana göre ayıptır. Çünkü ne bileyim. Zaten ben YouTube'a öyle çok hediye almak için gelmem. Videomu atarım. Ne yapalım? Beğenirseniz beğenin, beğenmezseniz tamam. Size kalmış yani. Ama çok da bana hediye atma merakında <laughs> bulunmayın. Cidden diyorum yani. De şu müziği kapatsam mı? Ses tümden mi gitti? Ha yok. Gitmemiş. Tamam. Neyse. <laughs> Meyve açtık zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir video gelsin mi? 24 saat boyunca trade yaptım. Neler aldım. Arkadaşlar bir dakika, galiba yemek saatim gelmiş. Evet devam ki. Hemen öldürelim şunları. Ya bunlar kolay ya. <laughs> Övünmek gibi olmasın ama yani benim gibi iyi oynayan böyle usta birine yani bunlar yakışmadı hocam. Bunlar kolay. Çerez bunlar. Siz bana çerez vermişsiniz yani. O sırada boşluğa sıkan mami. <laughs> O zaman arkadaşlar ben anladım, bu videoya biz 1475 lvl olamayız. Ben şu ineği keseyim. Ne olur ne olmaz. Çünkü arkadaşlar çoğu serverda ben bunu göremiyorum. Bunun ismi de Tide Keeper'mış. T aç lan. Zormuş boss. Boss cidden zormuş. Let's go. Aa, bir de bunun deniz canavarı çağırabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu da öldüreceğim. Ben bunu da öldürürüm dayı. Bak ama bana bunu atarsan seni affetmem. Seni yaşatmam dayı.
Bak koçum. Senin zaten 25.000 canın var. Kaç şu an? Bir yerinde dursa anlayacağım da. 8.000 kaldı herhalde. Ama şu an 3000 kaldı. Şu an yerimde dursam bile öldürürüm ben bunu. Evet. Öldü zaten. Şuradaki elmas sandığı alalım. Belki 7000 para çıkar. 6000 bile çıkmadı. <laughs> 6000 bile çıkmadı dayı. Şaka mı yapıyorsun sen? Senin ekonomiden haberin var mı? Sinirimi senden çıkartacağım. <laughs> Neyse. Evet. Deniz askeri. Ne oluyor oğlum ya? Üf. Buraya geldik diye mi böyle paranormal şeyler oluyor? Ama ne bileyim. Üçüncü denizde de ben bu dayı bırakmam. Bir Kitsune Dragon falan gelirse bırakırım ben. Ya da et. Ya da T-Rex. Yani neden bilmiyorum ama T-Rex bana çok karizma geliyor ya. Ne bileyim. Kendisini çok seviyorum ben. Şöyle bir gachadan falan çıksa. Ha? Ne diyorsunuz? <laughs> T-Rex bana çok karizma bir meyve geliyor ya. Çünkü abi Transform var, Meter var. Skill'leri de çok güzel. Emiri bile var ya. Ben böyle bir fruit görmedim hayatımda. Çok karizma. Görünüşü de çok iyi lan. Sizin en sevdiğiniz meyve ne arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse. Devam ki. 32 level olduk. Arkadaşlar, çok az kaldı ya. Zaten 3. denize geçmek için bir de Ripindra kesmemiz gerek. Ripindra'dan bu arada bir para falan düşüyormuş arkadaşlar. Onu da deneriz sizlerle. Ne diyorsunuz? Dener miyiz? Denemez miyiz? Şaka yapma. Şakacı. <laughs> Deneriz tabii ki de.
Zaten çok az kaldı arkadaşlar. Baksanıza şuraya. Yani neredeyse bitti arkadaşlar bu Sea. Ama neden bilmiyorum arkadaşlar. Birinci Sea'ye göre ikinci Sea daha kolaydı. Yani ikinci Sea'de falan ne bileyim. Çok hızlı geldim ben buralara arkadaşlar. Birinci Sea'de Upper Sky var. Ağzına edeyim. Oradaki bossları 2 saat kesmekle uğraşıyorsun. Ne bileyim XP kodu falan da yok. Ben çok kullanmışım. Ağzına edeyim, doğru düzgün kod bulamadık ya. Allah, yanlışlıkla gittim. Ya ben burayı kaydetmek istemiyorum. Şimdi var ya gideceğim unutulmuş adaya. Aha. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ama yani bu da benim favori meyvelerimden biridir. Ona kimse karışamaz. Ben bu dayı çok seviyorum. Bu arada şimdi fark ettim. Deminden beri arkadaşlar bitirmediğim görevi yeniden alıyordum. <laughs> Lan bunun içinde bir satıcı mı vardı? Karnımdan geldi arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, buraya anlamsız yere koymuş olamazlar. Burada bir dövüş stilisi yok mu cidden kınık? Kınık dalga mı geçiyorsun kınık? Allah belanı versin sen. Madem buraya bir şey koymayacaksın niye o zaman yani? Tek buraya home point ve görev almak için mi yani? Bir elmas sandık falan ekleyin bari yani. Yani Gamer Robot. Ayıp ediyorsun. Sinirimi bozma benim. Arkadaşlar sıfırdan başlayıp da böyle 3. Sea'ye kadar geçtiğimiz bir seri gelmez mi? Gelir vallahi. Abi kaçıncı kez diyorum unuttum ama bu Sharkman <laughs> bu Sharkman karate çok güzel bir şey. <laughs> Ay. Resmen sizlerle dalga geçiyorum. Ay. Bu arada şu anda aldığımız parayı geri kazanıyoruz arkadaşlar. Meyveciden açtık ya. 200.000. Gitti boş yere sen de. <laughs> Neyse. Şunları bir keselim. Aa, yine geldi. Oğlum bunların düşme oranı ne kadar? Çünkü ne bileyim. Birkaç görev yaptım, düşmedi. Yani şu ana kadar sizlerle kaç görev yaptık, düşmedi. Bak şu görüntü var ya, beni çok ürpertiyor. Bir de böyle bir adada. Ve böyle bir müzikte. Benim ses niye? Ha. Sizce arkadaşlar ne yapalım? Yani ne bileyim. Bana bir video falan önerin arkadaşlar. Yoksa ben nasıl yapacağım? Ben sizin gönlünüzü nasıl yapacağım yani? Yani ayıp etmeyin ya. <laughs> Anladınız siz. Gerçi anlamamışsınızdır çünkü ben bile anlamadım yaptığım espriyi. <laughs> Oğlum. Ne oluyor? Nasıl bir hissiyat? <laughs> Böyle konuşmayınca yalnız hissettiniz değil mi kendinizi? Sanki böyle videoda değil de direktmen kendiniz oynuyorsunuz. Cidden ama yani Sharkman <laughs> ne yapayım arkadaşlar, çok güzel bir stil. Tamam tamam tamam. Tam yapmayacağım, bir daha demeyeceğim. Evet arkadaşlar, Sharkman Karate çok güzel bir <laughs> Kesin var ya yorumlarda bana yine bastıkça basacaksınız. Herkes beni linçleyecek. Bu adam Sharkman Karate'sinin fanı olmuş. Deli mi bu ne? Konuşamıyorum. <laughs> Öf. Ben arkadaşlar hilecileri sevmem. Hile yapmayı da sevmem. Ama bug yapmayı mükemmel derecede severim dostlar. <laughs> Varsa böyle birkaç bug'ınız söyleyin, deneyelim. Ne dersiniz? Hı? Olur mu? Alo. Sana diyorum. Yorumlarda yaz, sinir etme beni.
Bu arada cidden şu sıralar ne bileyim, kendimi çok iyi hissediyorum. Fark ettiyseniz ne bileyim, ben galiba Roblox için kurdum bu kanalı. Oğlum adam ta nereye gitti lan? Allah Allah. Ana 20 dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar o zaman şu son görevde yapalım. O zaman videomuzu bir sonlandıralım. Yapacak bir şey yok. Ben de hissediyorum yani. Benden ayrılmak istemiyorsunuz. <laughs> Çok egoist konuşuyorum ya. Yemin ediyorum şimdi telif hakkı gelecek ya. Üf. Zaten ilk videoma telif atılmış. Neden? YouTube neden yapıyorsun bunu? Yapma YouTube lütfen yani. <laughs> Neden yapıyorsun bunu YouTube? <laughs> Hoşuna mı gidiyor ha? O zaman dostlar, ben de istemiyorum yani. Bu videoyu ben de sonlandırmak istemiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoları kaçırmayın. Hoşça kalın. Bay bay.